Oh my God! Wow!
Allah kahretsin!
Abi
Oha ya!
Arkadaşlar cümleten hepinize selamünaleyküm.
Ne kadar komik.
Sen kime vuruyorsun da?
Bismillah, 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 bismillah.
Bekle lan! Ecelin geliyor.
Merhabalar.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi gör.
Abi yapma.
Biliyordum böyle olacağını.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Bırakın gelsin.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun.
Adios, mundo cruel.